Hümeyra! Hümeyra!
Ne var?
Bunları konuşmuştuk. Bana kötü davranmayacaktın.
Herkes hak ettiğini yaşar Cengiz Erkmen.
Biliyorum. Kapıda biri var.
Yok kimse.
Var biliyorum, beni öldürmeye geldiler. Seslerini duyuyorum.
Yok diyorum, var diyorsun. Yok diyorum, var diyorsun. Kim var kapıda? Kim var kapıda? Söyle kim var? Ne söylüyorlar?
Bir kişi değiller ki. Nereden nereye diyorsun değil mi? Bana baktığında ne gördüğünü biliyorum. Eğer bu dünyada biri benden nefret edecekse buna senin hakkın var. Bir beni öldürecek. O zaman beni sen öldür Hümeyra. Duydun mu?
Neyi?
Halka'nın günahlarını konuşuyorlar.
Kim konuşuyor?
Kırmızı Oda'nın cinleri.
Al bakalım. Halka'nın lideri Cengiz Erkmen. Hayatın boyunca ne istediysen yaptın. Neyi istediysen oldurdun. Herkesi yönettin. Evirdin, çevirdin. İhya ettin, zindan ettin. Herkesin kaderiyle oynadın. Hayatını kararttın insanların. Ne o? Hoşuna gitmedi galiba hatırladıklarım. Kocamı öldürdü. Oğlumu elimden aldı. Hayatım boyunca sana hizmet etmeye mahkum ettin beni. Cengiz Erkmen.
Sana acımıyorum. Acımıyorum sana.
Yapma. Hümeyra yapma, açma o kapıyı. Hümeyra yalvarırım. Açma o kapıyı Hümeyra. Çıkmasınlar dışarı.